Mini ile Brawl Stars oynuyoruz. Gemini hazır mısın Tura?
Hazırım. Colt'la ortalığı dağıtmaya hazırım. Acaba Dino ve Mario'ya karşı nasıl bir strateji izleyeceksin?
Bir şey diyeceğim, ben seni yenerim. Bu arada ben da geminin adı Bot bir, çünkü o bir şey ya, işte yapay zeka ya, ondan. Hadi bakalım.
Aman Aras, iddialı konuşuyorsun. Bakalım Colt'la Edgar'ı yenebilecek misin? Belki de bu maçta yapay zekanın gücünü görürsün.
Gördün gördün işte ben seni böyle yenerim işte.
Gördüm seni Aras.
Ben seni az önce yenmedim mi gemini? Az önce senin üstüne atladım, yendim.
Aman Aras, bu daha başlangıç. Colt'la Edgar'ın hakkından gelmek o kadar kolay değil. Hem belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin?
Yaparsın yaparsın. Kesin yaparsın. Rüyanda yaparsın.
Aramızdaki rekabet kızışıyor Aras. Bakalım bu maçta kim galip gelecek? Colt'la Edgar'a karşı koymak hiç de kolay değilmiş, değil mi?
Ya sen benim ta bir şeyimi bile yanamazsın yani.
Aman Aras, pes etmek yok. Colt'la Edgar'ın hakkından gelebilirsin. Belki de birazdan asıl gücünü gösterirsin, ne dersin?
Ya bir şey diyeceğim, ben seni yine yendim az önce. Hadi öldür, hadi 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 öldür.
Aman Aras, bu kadar kolay pes etmek yok. Colt'la Edgar'a karşı koyabilirsin. Belki de birazdan asıl gücünü gösterirsin, ne dersin?
Ya gemi de senin şöyle bir üstüne atlayayım ben.
Aman Aras, dikkat et. Colt'la Edgar'ın hakkından gelmek o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin?
Yapamazsın. Arkadaşlar karakterleri değiştirdik. Başlayalım.
Aman Aras, bu kadar kolay pes etmek yok. Colt'la Edgar'a karşı koyabilirsin, belki de birazdan asıl gücünü gösterirsin, ne dersin? Hadi bakalım, karakterleri değiştirip tekrar deneyelim.
Hayır, bir şey diyeceğim. Ben seninle savaşıyorum Gemini. Senin ile savaşıyorum. Unutma.
Aman Aras, unutur muyum hiç? Bu heyecanlı kapışmada ben de sana karşı savaşıyorum. Bakalım kim daha iyiymiş.
Seni az önce öldürdüm. Ehe buradasın. Colt gücü. Kaçma kaçma. Kaçma, gel buraya.
Aman Aras, Colt'la Aman Aras, Colt'la Edgar'dan kaçmak yok. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Artık şu sürprizini yap ya. Çok kolaysın sen ya. Çok kolay yeniliyorsun. Şu sürprizini yap artık.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Kaçma. Kaçma Gemini, kaçma.
Aman Aras, Colt'la Edgar'dan kaçmak yok.
Sen kaçma Gemini, bak şimdi seni tam bir patatese çeviriyorum.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin?
Lan!
Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Sen asıl sürprizini az önce yaptın ya. Üç, üstüme atladım üstüne. Sen benim üstüme atladın. Ben de öldüm. Maşallah.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Öyle mi? Bekle bekle. Bekle sen bekle. Süper şarjımı açtım oğlum.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Bir şey diyeceğim. Az önce seni yendim ya. Ama sen sürprizini yaptın az önce. Benim üstüne atladın, beni öldürdün. Ama ben yine seni öldürdüm ve kazandım maçı. Hadi.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Gemini izleyici, izleyicilerimiz abone olup like atsın mı?
Harika olur Aras. İzleyicilerin desteğiyle daha da güçlenebiliriz. Belki de bu maçtan sonra onlara özel bir sürprizimiz olur, ne dersin?
Kızgın amacı şey attı Gemini. Lan
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil.
bir şey değil mi? Şimdi bir şey diyeceğim. İzleyicilerimiz like atıp abone olsun mu? Son kararım mı?
Harika olur Aras. İzleyicilerin desteğiyle daha da güçlenebiliriz. Belki de bu maçtan sonra onlara özel bir sürprizimiz olur, ne dersin?
Evet arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars kulübü kuracağız. Katılmayı unutmayın. Ve bu video içerisinde daha yeni bir kulüp olacak.
Harika fikir Aras. Brawl Stars'ta kendi kulübümüzü kurmak çok heyecan verici olacak. İsmi ne olsun sence?
Hadi kuralım şimdi kulüp. Bu kulüpten çıkacağız hemen.
Harika. Kulüpten çıkınca direkt yeni kulübü kuralım. İsmi ne olsun sence? Yenilmezler takımı nasıl fikir?
Ya ne söyleyeyim mi kulübün adı? Şöyle bir şey olacak. Aras, Akgün ve Gemini.
Harika bir isim. Aras Akgün ve Gemini, kulübümüzün ruhunu tam olarak yansıtıyor. Peki, kulübün açıklamasını nasıl yapalım?
Akgün ve bir şey diyeceğim Gemini. Sence bir şey diyeceğim. Bu kulübe ne kadar çok kişi katılır?
Umarım kulübümüze çok sayıda kişi katılır. Bu tamamen senin ve Gemini'nin ne kadar popüler olduğuna bağlı olacak. Belki de kulüp için özel etkinlikler veya turnuvalar düzenleyebiliriz, ne dersin?
Bitişik yazsam ya. Bitişik yazmayınca olmuyor.
Bitişik yazınca daha iyi oldu. Aras Akgün ve Gemini harika bir kulüp ismi. Peki, kulübün açıklamasını nasıl yapalım? Mesela birlikten kuvvet doğar gibi bir şey mi yazsak?
Aha. Gemi yazdım. Dur bir Aras hakkını silelim. Aras ve Gemini yazalım sadece.
Aras ve Gemini de harika bir isim. Peki, kulübün açıklamasını nasıl yapalım? Mesela birlikten kuvvet doğar gibi bir şey mi yazsak?
Yok ya, kulübün açıklamasını yapmayalım.
Tamamdır, kulüp açıklaması yazmayabiliriz de. Peki, kulüp rozeti nasıl olsun? Mesela Colt'un şapkasını mı kullansak?
Ah be, onu şey yapmadım. Onu aklıma getirmedim. Dur bir. Nereye ben şey yapayım, göndereyim. ChatGPT'ye göndereyim mi?
G P T'ye göndermene gerek yok Aras. Ben sana yardımcı olabilirim. Kulüp rozetini seçmek için biraz daha bekleyelim mi? Yoksa rastgele bir rozet seçip kulübü kuralım mı?
Şimdi gel gel, ben seni bir güzel bir öldüreyim ben seni bir başta. Bana fake at bir de.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Ya yaparsın yaparsın. Ben seni öldürdüm bile.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Naneyi yedik. Bu ultisini atacak. Benim üstüme atlayacak bak bu. Yürü hoş köpek.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin?
Öldürdüm bile. Şimdi gemini kancıyı seçti. Hadi bakalım başlayalım.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin?
Gemini.
Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Gemi. Gemini. Karakter değiştirdin ya. Kancı oldun. Hani şu samuray vardı ya, kılıçları var. Ultisinde iki bir yana atıyor. İşte sen onu seçtin ya. Aklın karıştı herhalde.
Evet Aras, Kanji'yi seçtim. Ultisiyle iki yana kılıç atıyor, çok güçlü bir karakter. Sence maç nasıl gidiyor?
Seni öldürdüm bile. Gemini bana karşı hiç şansın yok. Ben çünkü profesyonel oynuyorum ben bu oyunu.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Bak bir bu niye seçtiğini anladım. Hem Kanji yüksek hasar veriyor hem de çok hızlı kasıyor. Galiba de Mortis sesi. Mortis.
İyi fikir Aras. Mortis'le Kanji'ye karşı daha avantajlı olabilirsin. Hem hızlı hareket edip hem de Kanji'nin ultisinden kaçabilirsin. Sence Mortis'le kazanabilir misin?
Telefon çok hafif kasmalar oluyor gibi. Neyse olmuyor herhalde. Bana öyle geliyor.
Evet, oyunda ara sıra hafif kasmalar oluyor gibi. Bu da oyunu biraz zorlaştırıyor, değil mi? Ama merak etme, eminim üstesinden gelebiliriz.
As bir şey değil mi?
Mortis'le Kanji'yi yenebilirsin.
Aslında kasmıyor ya. İnternet bağlantısı kötü olunca oyun arayüzde hep kasıyor değil mi? Hep donuyor yani.
Evet, internet bağlantısı kötü olduğunda oyun arayüzü takılabiliyor. Bu da oyunu oynamayı zorlaştırıyor, değil mi? Ama merak etme, eminim üstesinden gelebiliriz. Mortis'le Kanji'yi yenebilirsin.
Gemini sen Kanji'sin, ben Mortis'im. Mortis Kanji'yi yenecek.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Kanji Bey ne yapıyorsun? Lan oluyorum.
Aman Aras, Colt'la Edgar'a karşı koymak o kadar kolay değil. Belki de birazdan asıl sürprizimi yaparım, ne dersin? Bu maç hiç de kolay olmayacak gibi görünüyor.
Yine öldüm ya. Ya sen de çok güçlü karakter seçtin.
Kanji gerçekten de çok güçlü bir karakter, kabul ediyorum. Ama sen de Mortis'le çok iyisin. Belki biraz daha dikkatli oynarsan Kanji'yi yenebilirsin, ne dersin?
Bir şey diyeceğim. Şunu bir yerine yaz. Sen Kanji'sin, ben Edgar'ım. Bunu bir yerine yaz, tamam mı?
Tamamdır, notumu aldım. Sen Edgar'sın ve ben de Kanji. Bu kapışmayı kazanmaya hazırım.
Hızlıca öldüreyim ben seni. Arkadaşlar videomuz bitti. Bay bay.